Tabii son zamanlarda maalesef vatandaş alışveriş yapmış, ödeyememiş. Bununla ilgili borç tebligatları gelmeye başladı. Mahkeme tebligatları gelmeye başladı. Buna bağlı olarak da tabii ekonomik nedenlerden dolayı son 2 yıldır Covid'den dolayı insanlar işini kaybetti, aşını kaybetti. İnanın çok mağdur durumda insanlar. Boşanma noktasında insanlar arayış içerisinde. Bakın kimisi anlaşarak boşanıyor. Annesinin babasının emekli maaşını almak zorunda kalıyor. Kimisi de geçim sıkıntısından dolayı boşanıyor maalesef. Bu günümüzün gerçeği. Bunları anlatmamız lazım, söylememiz lazım. Bu ülke hepimizin, hiçbirimizin Suriyeliler gibi, Afganlar gibi kaçacak vatanı, memleketi yok. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nde kendi sorunlarımıza kendimiz sahip çıkmak zorundayız. Son 2 yılda ekonomik nedenlerden dolayı maalesef icra dosyaları, icra davaları, icra mahkemeleri, sulh hukuk mahkemesinden gelen çok tebligatlar var. Buna bağlı, ekonomiye bağlı nedenlerden dolayı arttı. Tabii esas bu Covid'den dolayı insanlar çok işsiz kaldı. Eskiden haftada 10 tane tebligat geliyorsa şimdi 20-30 tane geliyor, 40 tane geliyor. İnanın insanların alım gücü çok düştü. Maalesef boyunlarını eğerek geliyorlar muhtarlığa. Tebligatını alırken de yardım talebinde bulunuyorlar.
Konak'ta 111 mahalle muhtarımız var. Her birini tek tek ziyaret ediyorum. Gittiğim muhtarlıklarda gördüğüm acı tablo şu. İcra tebligatları, boşanma tebligatları. Neden bu tebligatlar geliyor bu muhtarlıklarımıza? Çünkü muhtarlarımıza gelen bu tebligatlar önce adliyede biriken dosyalar ve daha sonra muhtarlarımız tarafından insanlarımıza ulaştırılmaya çalışılıyor. Bakın adliyelerde şu anda 23 milyon icra dosyası var. 23 milyon. Bu acı tablonun sorumlusu kimdir? Memleketi bu hale kim getirdi? Bunu sormamız gerekiyor kendimize. Ve şu anda kursağından bir lokma geçmeyen vatandaşım çoluğuna çocuğuna harçlık veremezken, evine erzak götüremezken, genç işsizliğiyle mücadele etmek zorunda kalırken, bir yandan kepenk kapatan esnafım varken borçla harçla mücadele etmek zorunda kalırken ama bir yandan da hükümetin kredi çekip o borçlarını faiziyle ödemesini beklediği bir ortamdan bahsediyoruz. Ve maalesef bugünkü geçim derdiyle mücadele eden işçim, emekçim, esnafım, emeklim Bir yandan da borçlarını ödeyemez hale gelmiş durumda. Bırakın onu, evine erzak götüremez hale gelmiş durumda. Sadece muhtarlıklarımız şu anda icra tebligatları, boşanma tebligatlarının dağıtımıyla uğraşmıyorlar. Bir yandan da yoksullukla mücadele ediyorlar. Bir yandan da ülkedeki açlıkla mücadele ediyorlar. Bakın muhtarlıklarımıza gelen vatandaşlarımızın %90'ı, %100'ü şu anda özellikle evlerine erzak götüremeyen vatandaşlarımızın sosyal yardım talepleriyle dolmuş taşmış durumda. Sosyal yardım talepleri öyle bir noktaya gelmiş ki muhtarlarımız kendi asli görevlerini bırakıp sosyal yardım işleriyle uğraşmak zorunda kalmışlar. Az önce de söylediğim gibi çöpten, konteynerden evine erzak götürmeye çalışan vatandaşım, gece pazarlardan çürük meyve sebze toplayarak evine erzak götürmeye, çoluğuna çocuğuna erzak götürmeye, rızık götürmeye çalışan vatandaşım ne yazık ki şu anda muhtarlıklarımızdan sosyal yardım bekliyor. Bir yandan aylıkları kesilmiş ya da genel sağlık sigortası nedeniyle prim borcu bağlanmış işsiz gençlerimiz de maalesef yine soluğu muhtarlıklarımızda alıyorlar. Neden? Çünkü onlar da işe kavuşabilmek için muhtarlıklarımıza CV veriyorlar. Bize gelen CV'ler gibi muhtarlıklarımız da CV'lerle dolup taşmış durumda. Türkiye'nin bütün sorunlarını çözeceğiz. Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur. Vatandaşlarımızı bu icra tebligatlarından, bu icra dosyalarından kurtaracağız. Maalesef evlerindeki huzuru ve güveni kaybettikleri için aileler dağılıyor. Boşanma tebligatları o yüzden var. Biz önce ailelerimizin de güven içinde ve huzur içinde yaşayabildiği bir iklimi Türkiye'de inşa edeceğiz. Biz ülkemize, bu coğrafyaya önce adaleti getireceğiz. Ve ondan sonra bu ülkede çoluğuna çocuğuna harçlık verebilen, üniforma alamadığı için çocuğunu okula gönderemeyen vatandaşımızın artık güvenle çocuğunu okula gönderebildiği, aynı zamanda geçim derdi yaşamayan, her gün ben bugün bir topan ekmeğimi kazanamadım demeden kepengini güvenle açan esnafımın olduğu, pazarlara gittiği zaman sayıyla meyve sebze almak zorunda kalmayan emeklimin olduğu, sosyal yaşama katılan emeklimin olduğu, işçinin alın teri dökerek bir ayda kazandığı 2825 lirayı 3 kişilik 4 kişilik bir aileyle nasıl geçindireceğini düşünmediği daha güvenli bir ortama, iklime ihtiyacımız var.